Merhaba arkadaşlar, Deli T V'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle ee, Minecraft nasıl indirilir onu göstereceğim. Öncelikle Google'a girmeyelim. Benim şu verdiğim e, U R L'yi şey ve altta vereceğim bu U R L'yi. U R L kısmına kopyala yapıştır yapın. Minecraft, ücretsiz Minecraft nasıl indirilir onu göstereyim zaten. üç, iki, bir, beş saniye burada süre sayıyor. Geç diyorsunuz. Tabi şeyler bir şeyler açıyor. Bunları boş verin. Yani korkmayın, öyle virüs mürüs değil ama torrent. Bunun için torrent gerek. Torrent'in de nasıl indireceğini, indir, indireceğinizi göstereyim. Şimdi önce bir torrent indirmemiz lazım. Hatta bende var torrent. Torrent in, indir yazıyoruz. Buradan torrent'i ben gezginlerden indirmenizi öneririm. O torrent gezginler. Açıyorsunuz. Biraz bekletiyor tabi. Dur neyse, şöyle size, göster size göstermek için yapayım. Şimdi bekliyor. Hadi. Dur bakayım ne oldu. Heh. Şimdi hadi. Buradan torrent indiriyoruz. Ben de ben de e, gördüğünüz gibi torrent var. Burada. Torrent bir. Al ya, şunlara gıcık oluyorum ya. Bunlar da virüs. Hadi.
Siteyi kapatmak için eklemek tıklamanız
Mal ne diyor ya?
gerekir.
Bir sus, bir sus. Lan ne oluyor, bir dur ya. Gel. Arkadaş kafam karıştı, bir dur. Ya bir dur, Google'a yazmıyor ya şunu. Torrent. Lan niye? Allah Allah. Torrent indir. Buradan torrent'e giriyoruz. Bu torrent'e giriyoruz. Buradan başlatıyor. Şuraya kapatak. Şimdi yine sorun çıkacak. Hadi bekleyek çabuk sen de. Gerçi indirilmiş var da neyse bekleyek. Tıklıyoruz. Çalıştır diyoruz. Lan bak yanlış oldu, o torrent açtım. Buna kapat. O torrent'te böyle bir şey işte. Bunu biraz bekliyoruz. Bunun işlemlerini falan yapıyoruz. Ondan sonra buraya açılıyor zaten bu. Lan ne oluyor?
Bilgisayar kafayı yedi bir dakika. Heh. Açılıyor. Ondan sonra buradan indire tıklıyorsunuz. Zaten torrentiniz, torrentiniz varsa bu kendi torrent olarak indirir. Buradan açıyorsunuz ve buraya şimdi gelecek. Tabi. Bulunmakta diyor. Size bu bulunmamakta olduğu için yine de siz yine bu indi. Benim, benimki de indi şu an. Ben de olduğu için. Ben şunları iptal edeyim. Size bu inecek. Ondan sonra ayarlarını e, buradan başlamaya zorla diye hatta açacak bunu. Açılırsa. Buradan Minecraft bu gelecek zaten. Minecraft bir nokta sekiz nokta sekize gireceksiniz. bir nokta sekiz yazıyor hatta, ona gireceksiniz. Hadi. Hadi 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 hadi. Ne oldu lan buna? Bunu kapatalım. Ha, buradan açılıyor. Bunu açacağım. Bunu da kapatalım. Ha, buradan açılıyor. Next diyorsunuz. Zaten C'ye kuracak. Next diyorsunuz. Ee, bura şey e, masa üstüne simgesi gelsin mi diyor. Ben siz buradan yine next diyorsunuz. Install diyorsunuz. Bir yükleniyor. Masa üstüne simgesi geliyor. Ee, ben iptal edeyim bunu. Tabi masa üstüne e, simgesi geliyor. Eğer Java'nız yoksa Java nasıl indirecek onu, onu da göstereyim. Hmm. Java yazılımı indir. Al, virüs bulaştı. Neyse. Buradan Java Java indirmeye tıklıyorsunuz. Geliyor. Ona işletim başlatılıyor diyorsunuz. Buradan tıklıyorsunuz. Bunda her işlemini kendiniz yapıyorsunuz ve tabii ben açmayayım bunu. Kapatalım bunları, tamam. Evet, ondan sonra tabii Minecraft'ı açıyorsunuz. Minecraft'ımızı açalım. Bu arada bu benim ilk e, şey videom. Neydi onun adı? Webcam'li videom. Ben gördüğünüz gibi açılıyor. Oyuna da girebiliyorsunuz. Zaten benim Minecraft videolarım var. Hadi. Videodayım. Tabii ne oldu bilgisayara virüs bulaştırdık. Evet, videoda virüs bulaştırdık. Neyse ben onu temizlerim. Sorun yok. Hadi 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 açıl. Tıklama sesi bayağı fazla geliyor bilgisayar, onu biliyorum, ondan eminim. Mikrofonun çünkü bilgisayara yakın. Laptop ya. Hadi açıl. Bu niye açılmıyor, hadi sene.
Camtasia çalışıyor o yüzden. Ben de buradan bu arada tipimi görüyorum. Neyse tamam. Al işte. Şimdi açılmayacak tuttu. Daha ne güzel oynuyordum bak hele. Donuyor bak hele. Allah belanı. Hadi. Şuna bak yine kadar çok donmaya başladı. Hadi lan. Tövbe tövbe. Açılmayacak tuttu bak hele. Ah dondu. Ah. Ona bak ben coştu. Tabi. Ne oluyor lan? Yok kafayı yedi şu an. Şu an kafayı yedirdik. O virüs zaten bende vardı da. Virüse gıcık oldum. Uğraşacağım onu silmeye uğraşacağım. Bu arada size o virüs nasıl gider onu biliyorsanız bana söyleyin. Yorumlarda yazın. Yani neyse videoyu bitirelim. Açılmayacaktı. Şimdi açılıyor mu lan? Allah belanı, daha yeni açıyor burada. Burada install deyip kuruyorsunuz onu da. O da gitti. Neyse. İşte bu videomuzda bu kadardı. Fail oldu neyse. Evet arkadaşlar, videonun sonundayız ve görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay diyorum, kapalamıyorum bir dakika. Bay bay.